Bu proje Avrupa Birliği ve Türkiye ortaklığında yürütülen Türk Arkeoloji ve Kültürel Miras Enstitüsü'nün kuruluş projesidir esasında. Ve bu tabii çok önemli bizim açımızdan, çünkü Türk arkeolojisi bunu yüz yıldır fazladır hasretle beklemektedir. Ve bu projenin tabii bu ana denk gelmesi, bu kadar zaman geçmiş olsa bile bir kayıp sayılsa da bizim için bir şans noktasında olduğu da düşünülebilir. Bu şans bireysel değil elbette, özellikle şimdiki dönemdeki Kültür Bakanlığı'na denk gelmesi mesela bakanlık için büyük bir şans bence. Çünkü uzun yıllara sari bir kurum ortaya çıkarılıyor. Geçici bir herhangi soyut projeden bahsetmiyoruz. Bir kurumsal bir yapının oluşmasından bahsediyoruz. Ve bu da dünya arkeolojisini besleyen ve dünya arkeolojisi için bir okul teşkil eden, bir laboratuvar noktası teşkil eden, bu nedenle on küsür yabancı arkeoloji enstitüsünün çoktandır kurulduğu ve onların arkeoloji biliminde ilerlemelerini sağlayan verileri sunduğumuz müthiş bir topraktan bahsediyoruz. Ve bu kadar müthiş bir toprakta da en son o toprakların sahiplerinin bir enstitü kurması elbette bir handikap gibi görünüyor. Ama olsun, yarından erkendir. Bu nedenle biz bugün gayretle bunu çok büyük bir ekiple kurmaya çalışıyoruz. Ama bunu, bu şansın sadece bizim Türkiye milleti ve ulusu için ve devleti için değil, tek, sadece Kültür Bakanlığı için değil, ama en önemlisi Avrupa Birliği için de bence daha büyük bir şans olduğunu düşünüyorum. Çünkü Avrupa dediğimiz toprakların bütün geçmiş kültürlerinin neredeyse tamamı Anadolu'dan kaynaklanmış ve birlikte yaşanmış, uzun tarihler boyunca birlikte yaşanmış, ortak bir kültür paylaşılmış, ortak diller paylaşılmış, ortak sanat paylaşılmış ve bugün bütün bu kültürle, dille, sanatla, tarihle e, ilgili bütün verilerle ilgilenen bir arkeoloji enstitüsünün kuruluşunda Avrupa Birliği'nin pay veriyor olması ve baştan ortaklığını alıyor olması bence Avrupa Birliği için de bir şanstır. Ve bu uluslararası diyalog için özellikle gittikçe kopmaya devam eden, bence arası açılan bütün bu diyalog meselesinde bu kültür köprüsünü kuran şeyler kurumlardır. Ama bunun devletin resmi kurumlarından çok daha çok böyle bağımsız vakıflar ve enstitüler ve işte akademik birimler vesaire, sivil toplum örgütleri falandır bunu yaratan aslında. Çünkü halka mal etmiş oluyorsunuz. Bu nedenle bu ortaklığın bu kısmı da çok güçlüdür. Yani Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki ortak tarihsel birlikteliğin aslında araştırmasını yürütecek olan ve bunun sonuçlarını, çıktılarını yansıtacak olan bir kurumdan esasında bahsediyoruz. Bu kurumdan tabii özel, öncelikle bilimsel çıktılarının çok önemli olduğunu elbette söyleyebilirim. Çünkü esas bilimsel bir kurumdur enstitü. Ama bunun yanında kültür, sanat gibi ya da kültür ekonomisi gibi pek çok alanda da elbette faaliyet gösterecektir. Çünkü e, tarihsel veriler, arkeolojik verilerin birçok boyutu vardır. Sanat boyutu ve diğer boyutları, e, estetik boyutları vesaire Olduğu gibi. Onun için hepsini toplayan bir kümeyle ilgilenecek bir kuruluş ortaya çıkmaktadır. Enstitü adı Arkeoloji Enstitüsü'dür. Ama e, arkeoloji bir çatı isim olarak biz burada kullanıyoruz. İçinde sanat tarihi, bizantoloji, epigrafi, etnoloji, etnografi, epigrafi vesaire gibi pek çok bilim alanı, yani eski çağ bilimleriyle ilgilenen, daha düne kadarki tarihiyle, ta tarihin dibinden yüz binlerce yıldan, prehistoryadan ve protohistoryadan itibaren bugüne gelen bütün o tarihsel, kültürel ve sanatsal süreçle ilgili bir işten bahsediyoruz esasında ve bununla ilgili bir enstitüsyondan bahsediyoruz. Ve bu sadece Türkiye için olmadığı için de çok önemli. Yani bütün Yakın Doğu, Orta Doğu, Orta Asya, Ege, Akdeniz, Karadeniz kültürleri, Balkanlar gibi Türkiye'nin komşu coğrafyalarındaki şimdi daha düne kadar komşu olan bütün ortak kültürlerle de ilgili olduğu için esasında tam da Orta Dünya'nın enstitüsü gibi kuruluyoruz. Yani Anadolu zaten bütün dünyanın özeti gibi bir yerdir. Özellikle Orta Dünya'nın. O özetin enstitüsünü aslında kurmak çok heyecan verici bir şey. Ve bu bunu baştan Avrupa Birliği de hemen anladığını zaten projenin verilmesinden biliyoruz. Ama Kültür Bakanlığımızın da bunu çok heyecanla ve yılların eksiği olduğunu bilerek kurmaya çaba gösterdiğini bugüne kadarki deneyimimizden biliyoruz. Ve bu paydaşlıkta tabii Merkezi Finans ve İhale Örgütü'nün çok önemli bir rolü var bence. Ben onu nasıl tanımlıyorum? Mesela ben düşündüğümde bu Merkezi Finans ve İhale Biriminin bir böyle bilgisayardaki arayüz gibi olduğunu düşünüyorum. Tam bir arayüz. Yani sistemler arasındaki ilişkiyi kuran, organik bir bağ sağlayan ve bütün o ilişkiyle ilgili işleri yürüten bir birim. Ve bu da bunu da çok başarılıca yürüttüğünü elbette söyleyebilirim. Zaten sonuçlar bunu gösteriyor. Söylenecek bir şey değil, yaşanacak bir şeydir bu yani. Onun için bu konuda da bütün kurumlara takdir etmek bana düşmezse de tebrik ederim ve takdir de ediyorum. Çünkü geleceğe hep birlikte müthiş bir altın tepside bir, önemli bir enstitü sunuyoruz. Ve bu enstitü bugüne kadar Türkiye'de kurulmuş yerli yabancı enstitülerin, merkezlerin, yani bu işle ilgili bütün birimlerin, akademinin falan bir araya getiricisi, bir tutkal gibi ve onların bütün tekil güçlerini toplayıp bütüncül bir güce dönüştüren bir kurgusu da olduğu için çok önemli. Yani sadece böyle bir enstitü kuruluyormuş gibi minik bir noktada değiliz esasında. Sonuçta bu deneyimler bize çok şey öğretti. Avrupa Birliği'nde proje yürütmek ne demek? Yani o projenin çıktıları, sonuçları yerli projelere göre neler fark ediyor? Bu önemli bir şey bence. Onun için belki burada bir küçük tavsiyeyle konuşmamı bitirmek istiyorum. Yani Türkiye'de bütün bu yerli kurumlar aslında bu tür Avrupa Birliği projelerinden yapmalılardır. Yani bu neden yapmalılar? Çünkü yerli anlayışta ve yerel bir çerçevedeki bir projenin çapı belli. Ama öbür türlü aynı projeyi Avrupa Birliği yaptığınız zaman mecburen uluslararası boyutlara taşınıyor. Ve bu anlamda da uluslararası niteliğe de bürünüyor.
Sizin niteliğinize başka nitelikler de katılıyor. Daha güçlü bir, e, sağlıklı bir oluşum aslında söz konusu oluyor. Ama bence daha da önemlisi bu proje bir bahane oluyor ve projeyi birlikte yaptığımız e, bölge ve ülkelerle, Avrupa Birliği ile bir ilişki daha e, dolayısıyla kurmuş oluyoruz ve bu ilişkiyi başkaları da bu tür projeler yaparsa, Avrupa Birliği projeleri, bu ilişki çoğalacaktır, çeşitlenip renklenecektir de. Çünkü bizimki Arkeoloji Enstitüsü ile ilgili bir çerçevededir de öbürününki başka bir şeydir mesela. Doğayı korumadır örneğin falan. Bu nedenle hakikaten çok tavsiye ederim. Bu buluşmalar sağlayan bahaneleri çoğaltmak lazım olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.